Selamünaleyküm. Ee, Karatekin Mahallesi Muhtarımız Salim Koçer abimizle birlikteyiz.
Aleykümselam.
Sayın Muhtarım, nasılsınız, iyisiniz?
Hamdolsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun diyelim. Ee, Sayın Muhtarım, muhtarlık nasıl gidiyor diye sorsak ne dersiniz?
Ya, muhtarlık çok güzel bir meslek yani. İnsanlara yardımcı olmak kadar güzel bir şey yok yani. Ben o insanları sevindirirken, yardımcı olurken çok mutlu oluyorum. Bir kişi gelip bana müracaatta bulunup da onu sevindirdiğim zaman o gün bir rahat uyku uyuyorum yani.
Yani peki muhtarım, şey soracağım ben. Şimdi siz yılların tecrübesi var sizde tabii ki. E, muhtarlar mahallenin ve köyün temsilcileridir, doğru mu?
Evet, evet.
Peki muhtarlarımız konuşabiliyor mu?
Ya ben konuşurum, niye konuşmayayım yani? Ben hizmet alamadıktan ki hizmet alamıyorum ben şu anda yani.
Peki muhtarım, malum bu geçtiğimiz dönemde TOKİ'nin faaliyete geçmesinde, vatandaşlarımızın ev sahibi olmasında yapmış olduğumuz röportaj bayağı etkili oldu.
Evet.
Sonra bir üçüncü etap ortaya çıktı.
Yani o sizin öncülüğünüzde, sizin röportajınızda, sizin Ankara harekete geçirmenize ben şahsınızda teşekkür ediyorum yani.
Allah razı olsun. Niye siz, siz konuş ya siz de konuşmasanız biz de yayınlayamazdık.
Çok güzel bir şey oldu yani. Siz olmasaydınız da olmazdı yani. Ha, aynen, aynen öyle.
Yani bu tamamlayıcı bir unsur.
Evet.
Peki muhtarım, şey soracağım. Bu üçüncü etap çalışması ne durumda diye sorsak.
Üçüncü etap çalışması Salim Bey'le biz TOKİ'ye gittik. TOKİ Salim Bey sağ olsun yardımcı oldu. TOKİ Başkanı der ki gidin belediyenin istişareye geçin, çalışmalara başlayın dedi bize.
Evet.
Ben de bunu Sayın Belediye Başkanımızla paylaştım.
Evet.
Sayın Belediye Başkanımızla çalışıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz ama başarılı olamadım der. Yani bir hükümet ortağı, ha, hükümet ortağı, ha, hükümet ortağı Van'da, Van'da adam altıncı etaba başlıyor.
Başarılı olamamasının sebebi ne? Engel mi var?
Ee, Çankırı oy deposu sözde.
Yani.
Sözde oy deposu. Van'dan oy alamıyorlar. Van'a altıncı etap yapılıyor.
Yozgat da keza öyle.
Trabzon'a Trabzon'a statlar yapılıyor TOKİ tarafından.
Evet.
Benim Çankırı'ma ben üçüncü etabı başlatamadım yani. Ben sokaklardan geçemiyorum. Vatandaşlar sitem ediyor. Ama benim bir gücüm yok ki.
Şimdi başkanım, e, Sayın Muhtarım, e, Ankara'ya giden ne kadar oldu?
Benim bir arkamda
O fotoğraf bir sene oldu değil mi?
ben e, Ankara'ya gidelim bir sene oldu, bir sene tabii bir sene oldu.
TOKİ Başkanı'na giden bir, bir sene oldu. Bir seneye geçti.
Aynen.
Herhangi bir faaliyet şu anda yok.
Yok.
Peki belediye başkanımız ve sayın vekilimiz herhalde bir de siz yan yana geldiniz zannedersem.
Aynen, aynen.
Orada ne konuşuldu, ne dendi diye sorsak.
Aynen orada da dedim ben yani bak sayın vekilim, sayın belediye başkanım. Beş senede bir geliyorsunuz, milleti kandırıyorsunuz.
Evet.
Milletin oyunu alıyorsunuz.
Vatandaşı bir daha anlatını sormuyorsunuz. Ben sokaklardan geçemiyorum diyorum dedim. Kimi hiçbirisinden bir cevap dahi gelmedi yani.
Şu anda Çankırı'da bir ittifak var mı diye sorsak?
Yok kardeşim.
İttifak ittifak yok.
Yok. Tepede var, yerelde yok yani.
Yerelde yok.
Aynen.
Peki e, Sayın Belediye Başkanımıza bir engelleme var mı ki çalışmalarında?
Ben engelleme olduğunu zannetmiyorum kardeşim.
Hani size böyle bir şey dedi mi? Bizi çalıştırmıyorlar, engelliyorlar falan.
Yani yardımcı olmuyorlar anlamında sistemde bulundu. Ama Salim Bey'le ikisini ben yan yana getirdim. Ben ikisine de aynı kelimeleri kullandım yani.
Evet. Ama şu anda yan yana değiller gibi bir görüntü var.
Şu anda aynen öyle yani. Birisi bir tarafa, birisi. Bu da Çankırı'nın kaderi yani.
Evet.
Sabahleyin bir tane kardeşimiz geldi, çarşıya çıkamıyor.
Para yok diye.
Para yok diyor. Yani ben hangi birine yetişeyim kardeşim?
Sayın, peki muhtarım ben şey soracağım. Bir de bizim grup başkan vekilimiz var. Salim Bey diyordu ama bir de Emin Akbaşoğlu Bey var. Üç dönemdir Çankırı'nın milletvekili.
Vallahi ben e, Sayın, Sayın Emin Akbaşoğlu kim ben tanımıyorum.
Onunla görüştünüz mü?
Bu da bu Çankırı'nın kaderi yani. Çankırı.
Görüştünüz mü kendisiyle telefonla hiç?
Yok, açmıyor kardeşim. Telefon açıyor mu açmıyor. Ben bu durumları anlatmak istiyorum. Telefon daha iyi açmıyor yani.
Peki e, il başkanlarıyla görüşebiliyor musunuz? AK Parti'dir, M H P,
Ben il başkanlarıyla da görüşüyorum. İl başkanlarına da defalarca anlatıyorum. O diyor belediye başkanı çalışmıyor. Öbürü diyor milletvekili çalışmıyor.
milletvekili çalışmıyor.
İşte bu da Çankırı'nın e, garip insanların mağduriyeti bu işte.
Mağduriyeti.
Aynen öyle yani.
E, peki Çankırı sahipsiz diyebilir miyiz bu?
Çankırı sahipsiz kardeşim. Ne vekilimiz var, ne milletvekilimiz var, ne belediye başkanımız var.
Yeni gelen valimiz bu hususta bir şey dedi mi?
Abi çok mükemmel bir insan ya.
Evet. Kendisiyle görüştünüz mü bu hususta?
Gittim, görüştüm, bu hususu da birbirine anlattım. Bütün mahalleyi fotoğrafladım. Sayın vekil şeyimize, valimize bir bir gösterdik yani.
Ama şu anda bir senedir e, bir faaliyet yok.
Aynen öyle, aynen.
Olur mu peki?
Zannetmiyorum yani.
Umutlar da tükendi.
Çankırı'nın on senesi gitti kardeşim. Onu da birileri anlasın yani.
Çankırı'nın on senesi gitti diyorsunuz.
on senesi gitti.
Muhtarım kolay gelsin diyelim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Ee, şimdi ben bazı muhtarlarımıza röportaj yapıyorum. Bizi on dakika sonra arıyorlar. Ya bu videoyu kaldır, bizi çok rahatsız ediyor diyorlar.
Yok.
Ee, bizim yaptığımız röportajlardan sonra size e, sistemkar bir şekilde niye röportaj verdi diyor hiç?
Yok. Yok, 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 yok. Benim vallahi benim ben, ben halkıma hizmet ediyorum. Benim işim halkımına, benim kimsenin bir şeyim yok yani.
Muhtarım kolay gelsin.
Kimseye eyvallahım yok yani.
Muhtarım kolay...
Yaparsalar bir çivi çakanın kölesi olurum.
Bitti.
Sayın Emin Akbaşoğlu'nun burada üç tane milletvekili bir çivisi olsun kölesi olurum. Niye? İnsanlarıma hizmet ediyor, onun için kölesi olurum. Ama yazıklar olsun diyorum yani.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.